Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, iki bin yirmi dört model Motolüx C E O yüz yirmi beş C C motorumuz denk geldi. Bununla alakalı size bilgiler vereyim. Bu motorumuz iki bin yirmi dört model. Bazı değişiklikler var. Bakın motor bloğumuz iki bin yirmi üçte olduğu gibi yine aynı motor bloğu. Honda Space klon blok var. Ee, şurada hemen marş dişlimiz vardı iki bin yirmi üçlerde. Yani, e, pinyon dişli buradan tahrikleyerek motoru çalıştırıyordu. Şu an bu motorda öyle değil. E, sessiz manyetolu bir çalıştırma koymuşlar. Yani marşa bastığınızda çok sessiz bir şekilde çalışıyor. Aynı Honda Dio gibi, P G S gibi, e, bir sistem konmuş. Arka tekerimizde hemen burada, e, diskimiz var. Yani bu motor tarafına konmuş. Balatalarımız burada. Bu sistemde bunda güzel olmuş diye düşünüyorum. Hava filtremiz böyle bir şey. Sanırım iki bin yirmi üçlerde de böyle miydi? Tam hatırlamıyorum. Küçük bir hava filtremiz var. Ee, bu tarafa geldiğimizde, e, amortisörümüz yok arkadaşlar bu sağ tarafta. Yani sol tarafta tek amortisörümüz var. Ee, kısa mil kullanılmış tekerimizde. Ee, eskilerde biliyorsunuz burada mesnet rulmanları yataklama, yani mil mesnet yataklama rulmanları sıkıntı oluyordu. Birçok modelde de bunun, e, yaşandığına ben bizzat şahidim. Ha, bu manada tek amortisörlü, e, bu mesnetleme rulmanında sıkıntı olmayacaktır. E, tek amortisör bu motorda bakın, e, kalın bir amortisör kullanılmış. E, bu motor için sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. E, arka stoplarımız falan burada ampul kullanılmış. Şu sinyallerimiz L E D sanırım. Sağ sol sinyallerimiz. Egzozumuz yine böyle bir şey. E, hava soğutmalı bir motor. Statör fanımız hemen burada. Bunun kapağı falan biraz değişik olmuş. Yani motorun genel kasası aynı gibi duruyor. Marşımıza basalım arkadaşlar. Bakın, e, ekranımız böyle renkli bir ekran. Dijital ekran. Şu anda marşa basıyorum. Evet. Sessiz bir şekilde motorumuz çalıştı arkadaşlar. Gayet sessiz. Manyetolu dediğim gibi. E, düğmelerimiz falan standart aynı. Yalnız bunda elcik ısıtma ilavesi yapılmış. Burada hemen düğmemiz. Onu da hava, soğuk havalarda kullanabiliriz. Aynalarımız yine, e, böyle işlevsel, gayet güzel. Arkamızı gösteriyor. Ben sıkıntı görmedim. E, koruma demirimiz standart geliyor üzerinde. Bakın burada bir boşluk verilmiş. Bütün değil yani burası. Bağlantılarımız hemen uç noktalardan yapılmış.
Ön lastiğimiz doksan doksan on iki. Yalnız burada Anlas'ın M B seksen lastiği kullanılmış. Ee, bu lastik nasıldır? Performansı nedir? Ben bilemiyorum. Normalde Torino lastik takılsaydı buna bence daha iyi olabilirdi. Hani ben hep Torino Anlas kullandım. Ondan da memnundum yani. Ee, ön frenimiz disk fren. Burada yine kombine fren sistemimiz var. Bakın çift hortum. Ee, az önce ben kullandım. Motor gayet güzel, sessiz. Kalkışı gidişi gayet düzgün. Ee, amortisörlerin sertliği falan da iyi. Arka amortisörün e, yaylanması falan da iyi geldi bana. Oralarda bir sıkıntımız yok. Ön farım ışıklarımız falan led far. Gayet güzel bir şekilde. Burada da hemen e, led aydınlatmamız var. Arkadaşlar iki bin yirmi dört modelde yani ufak tefek değişiklikler, değişiklik yapılmış ama olumlu yani hepsi. Sıkıntı yok. Ee, şu çalıştırma sistemi benim hoşuma gitti. Burada marş dişisi olmayınca manyetodan çok sessiz bir şekilde çalışıyor. Ee, bu motorda da iki bindeymiş şu anda. Yağı falan değişmiş. Yalnız şu varyatörde bir temizlik işine girmek gerekiyor. Orayı temizlediğiniz zaman bu motor, e, daha bakımlı yoluna devam edecektir. Onun dışında motor güzel arkadaşlar. Ben az önce kullandım. Gayet tepkileri falan güzel. Beğendim yani. iki bin yirmi dört model Motolüx C E O'yu. Zaten yüz yirmi beş cc. Bakın burada belirtilmiş. Enjeksiyon sistemi falan da bu motor için zaten güzel yani. Evet arkadaşlar, bu içeriğimiz böyle. Sorularınız olursa yanıtlayayım. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.